Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle O B S Studio'yu göstereceğim hemen. O B S mod yazalım. Hı, O B S Studio. Buradan Windows seçiyoruz. Burada Intel'e kaydet diyeceğiz. Evet, ben de olduğu için gerek yok. Şimdi nasıl yaptığımızı söyleyeyim. Mesela şöyle sahneler oluşturuyorsunuz. Sahne ikide mesela o abone sayacı var. Bakın böyle gösteriyor. Burada oyun gösteriyor. Burada sahneler var. Sahne bir var. İşte böyle. Buradan da ayarlar var. Ayarlardan istediklerinizi yapabiliyorsunuz. Ses mesela, mikrofon falan. Ben mikrofonu şunu kullanıyorum. Böyle ayarlıyorsunuz. Tamam. Mesela göstereyim. Ben, ben kaydı başlat, durdur bunlar. Hmm. Yayını durdurlar. Kayıt duraklat. Bunlar video. Ses ayarlar, çıkış bunlar. Böyle yani yayın yap yapabiliyorsunuz buradan. Şöyle hemen şurayı kapatalım. Şuna basıp yayını başlatabiliyorsunuz. Yani şöyle mesela burada oyun var. <laughs> Şöyle çok güzel oluyor. Çok güzel görünmüyor mu şöyle yapınca? Tamam. İşte böyle buradan da ses ayarlarını yapabiliyoruz. Mesela sesim böyle yüksek gelecek. Mesela sesim yüksek geliyor. Böyle daha da az geliyor. Yani yorumlara yazın ne kadar ses düzeyi istiyorsunuz. Ben böyle ayarlıyorum. Çünkü se- sessiz konuşuyorum. Sahne iki sahneleri nasıl oluşturacağınız. Şurada artı butonu var. Buradan dördüncü sahne tamam diyeceksiniz. Yani. Buradan nasıl bunları ekleyeceksiniz? Şuna basacaksınız. İstediğinize basacaksınız. Hmm, gösteririm nasıl e, şey şu abone sayacını yaptığımı. Mesela şunu. on bir abone olduk bugün. Güzel. Böyle yapabiliyorsunuz. Ben yayında sahne iki kullanıyorum. Böyle. Sahne üç video için.
Yani şu iki dakika olmuş. iki dakikada ne güzel anlattım, değil mi? Buraya istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Burada oyun ses, masaüstü ses düzeyi bu da. Bu da mikrofonumuzun ses düzeyi. Yani mesela ben söylüyorum ya. Mesela bağırdığımda şöyle. <laughs> Ne bağırdığımda böyle oluyor. Yani oraya gelirse ses çok fazla geliyor demek. Zaten anlarsınız. İşte böyle. Böyle yapıyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Şimdi nasıl aslında bay bay demeyeyim de siz bir şey unuttum. Ay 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 ay. Hayır, hayır. Göstermemem lazım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.